Tabii ki çayımı demledim. Fincanıma koydum. Hem içiyorum hem işlerimi yapıyorum. Madem bugün mantıya oturmamışken burada birkaç işim vardı. Onları yapıyorum. Temiz e, şeyleri katladık zaten sizinle. Masa örtülerimi. Burada da el bezlerim, mutfak önlüğü, işte mutfak bezleri falan var. Onları da şimdi temiz dolabına koyacağım. Müzik açtım. İnternet sanki böyle bir kasılıyor gibi. Bir donmalar falan vardı. Ondan dolayı geri kapattım. Şimdi biz bu bezleri nereye, hangi dolaba koyuyor annem, ona bir bakacağım. Eskiden bu dolabın e, maviye koyuyorduk. Şuradaydı yeri. Şu sonradan geldiği için. Bakayım. Yok. Burada değil. Yoksa şurada mıydı? Boşluğu var çünkü de bir bakacağım bir de. Şurada olabilirim. Burası açılmaz ki, domates var. Neyse artık orada boşluğu bulmuşken oraya yerleştirelim. Şöyle. Ben de şu bardakları arıyordum. Geçen müşteriye şey verecektim. Portakal suyu. Bunları bulamayınca şu küçüklerden verdim üç tane. Şimdi ben düşünüyorum. Diyorum ki acaba şimdi elektrikçi dedi ya ki e, çaycıdan kaynaklı bu elektrik akımı kaçağı. Onu kaldırdık. Acaba ben yerleri yıkasam olur mu? Olmaz mı? Ne düşünüyorsunuz? Yoksa sileyim mi? Ama önce şu oturma odasındaki yaprakları bir süpüreyim. Önce ona niyetlendim çünkü. Şu nargileyi şu göz önüne çıkarayım. Diğerini çıkarmıştım şu yol üstündeki masanın üstüne. Böreği yedim, o da çok geldi. Şimdi ben midemi zaten küçültmüştüm. Kaç gündür az yiyorum. Akşamları yemiyorum falan. Gayet artık böyle canım ekmek çekmiyor açıkçası. Ama tabii ki acıkıyorum normal insanlar gibi. Ama öyle elim ayağım esmiyor. Çünkü atıştırıyorum sürekli. Ya domates atıyorum ağzıma ya işte ne bileyim ufak bir şey bulursam onu atıyorum. Dengeliyorum yani, mideyi boş bırakmıyorum. Aşırı derecede aç bırakmıyorum. Şu kağıtları biriktiriyorlar. Belki mangala falan yakarız diye de. Şunu da buraya sıkıştırıvereyim. Şimdi öyle olunca şu köşe süpürülecek hep yaprak. Mide ister istemez küçülüyor ve aşırı bir şey yemek istemiyorum. Bu iki tane de börek bana biraz fazla geldi. Şey ayranla içtim. O da midemi ağrıttı benim şimdi. Şimdi şunu şu köşeye alacağım. Bunun yeri orası ama yaprak var değil mi orada? Şuranın köşeye önce süpürülmesi lazımdı da şunu şöyle bir alalım. Hı. Şuraları güzelce bir süpüreceğim. Yatağı silkeledim, üstünü süpürdüm, örtüsünü silkeledim, serdim. Burasını zaten sabah açmıştım. Şu kardeşimin tişörtü burada bırakmış. Astım onu güzelce. Hem de havalansın diye. Çayımı yudumlayayım. Sizinle beraber şuraları güzelce bir süpürelim. Tripodumuzun ayağı bir yamuk gibi.
Hmm. Çayımı şekersiz içiyorum bu arada. Çok güzel çiçek ama yaprakları bayağı dökülüyor. Cırcır böcekleri azaldı, farkında mısınız bilmiyorum ama evet yine var ama Temmuz ayının başındaki kadar değil. Belki de artık benim kulağım alıştığı için şey gelmiyor bana. Aşırı gelmiyor. Oo, şu taraflar da bayağı dolu. Burayı da süpüreceğim. Siz görüyor musunuz yaptığım işi, yok değil mi? Bir dünya yaprak birikti. Düşmeyin, düşmeyin. Tripod düşüyordu. Hı, ayağını biraz kısalttım ki düşüyor. Ağırlığını taşımıyor telefonun. Öte çöpe de kim geliyor? Mantıya otursam da oturmasam da yine boş kalmamaya çalışıyorum. Çünkü oturup kaldıkça telefonla bu sefer bana bir üşengeçlik çöküyor ve hiçbir şey yapasım gelmiyor. Tembellik çöküyor. Siz çok yukarıda oldunuz. Unların üstüne koydum sizi bu arada ama inşallah düşmezsiniz. Heh? İyi misiniz orada? İyisiniz. Ah. Biri mi geldi baktım da. Benim yüzüme isilikler taradı. Sivilce değil bu isilik. Aşırı sıcaklardan oluyor ama. Böyle buralarım benek benek. Kaşınıyor da. Terden.
Salimoçka. Şurayı süpürüyorum aşkım, ne yapayım? Masanın altına da üşeniyorum. Süpürsem mi, süpürmesem mi diyor. Masanın altında... Mam öğleden sonra daha kötü oluyor ya. Akşama ben yokum ki. Aa, gerçekten de. He. Tamam. Olur. Tamam, dinlensin. Kıymamız yok galiba. Üşendim, üşendim ama orayı da süpürdüm vallahi. Masanın üstünde silerim. Uf, annem geldi. Ben bugün mesaideyim yani. Kardeşim izin kullanacakmış. İyi oldu, boş verin. Dinlensin o da. Ben dün söyle sabah daha sabahki vlogda demiştim ya, kardeşimi dinlendirmem lazım. Bu hafta izin kullanamadı diye. O bu akşam yok, biz anneyleyiz. Antre yaparım belki öğlen, çok yoğun olmazsa. Sonra geri kapanışa kalırım. Sorun yok. Birbirimizi idare etmemiz lazım.
Oy, ben neredeyse yarım saattir şoktayım. Ee, şey gelmiş, e, kırtasiye malzemeleri gelmiş, sırt çantası falan, okul çantası. Ama kalem kutu yoktu, beslenme kutusu da yoktu. Ee, çanta, çanta vardı, iki yüz liraydı. Ama kalitesi iki yüz lira edecek kadar değildi. Ben de şey yaptım, e, internetten sipariş veririm diye karar verdim. Öyle ufak tefek okul, hani e, okulun destek gönderdiği e, paketten çıkmayacağını tahmin ettiğim birkaç ürünü aldım. Bir de pasta malzemesi aldım. Aslında tamamen karpuz almaya, bir de dükkana soğan almaya girmiştim. Girmişken bu malzemeleri görünce arasında eksiklerini de tamamladım. Bir de diş fırçasıyla diş macunlarımızı yeniledim. Ben niye bu saatte dışarıdayım? Çünkü söylemiştim ya, kardeşim antre yapacak. Şey, kardeşim izin kullanacak, ben antre yapacağım diye. Ondan dolayı saat birde çıktım ama herhalde bir saatimi sağda solda yedim yani. Şimdi kamerayı kapatayım, şu poşetlerimi arabama, şeye, motoruma Allah söyletti. Belki de bundan sonra araba alacağım. İnşallah kız, inşallah. Ee, şunları bir motoruma bırakayım. Ağır çünkü karpuz, soğanlar falan. Sonra evde sizinle görüşürüz. Evde gösteririm aldıklarımı. Eve gidiyorum yani, biraz dinleneceğim. Arası doyuracağım. Kendim bir şeyler atıştıracağım. Evdeki işlerimi yaparım. Biraz uzanırım. Saat dört gibi de işe gideceğim. Gece kapanışa kalacağım çünkü. Gömleğimi yine giydim çünkü sıcaklar çıldırmaya başlayınca tekrardan artık kendimizi korumaya aldık. Bebişlerim, ben eve geldim. Şarjımı çıkarayım da sizi birazdan şarjı takacağım. Ben yolda gelirken Aras'ı aradım. Dedim oğlum poşetler var, yardıma in diye. Geldim bir baktım Edi ile Büdü, kayınvalidemle Aras yemek yiyorlar, kahvaltı yapıyorlar. Geç kahvaltı, o mis. En sevdikleri. Kahvaltı türüne babası da bayılır, Aras da bayılır, kayınvalidem de çok sever. Bu tepsimi dün yıkamıştım, bu temiz. Bunu kaldırayım bir. Bir yandan şu şeyleri yerleştireyim, bir yandan sizinle konuşalım. Bir de şey aldıklarımı göstereceğim. Bebişlerim, çantayı iyi ki de almamışım. Aynı çantayı aşağıda kayınvalidemin orada otururken baktım. Trendyol'da yüz lira, yüz elli lira aynı segmentte, aynı dikişte çantalar var. Ondan dolayı e, internetten sipariş vereceğim. Kalem kutusu sipariş vereceğim ve yemek kutusu, beslenme kutusu çantası sipariş vereceğim. Şimdi e, Aras dün e, pastayı bir dilim aşağıda yedi. Sonra Yusuf'a bir dilim ayırdım. Görümcem dedi ki bu pastayı böl götür, Aras yer sonra. Aras'a sordum, Aras dedi ki yok anne ben yemeyeceğim. Karamelli çikolatayı çok sevmiyor. Meyveli olsa bayılır. Ama eve gelince de pasta sordu. Ben de biliyorum pastaya doymadı. Bir dilimden, hani çocuklar genelde öyledir ya. Bir pasta gördüm illa sonunu görene kadar yemek isterler. Neyse dün öyle pasta sordu. Ben de bugün şoka gitmişken pasta malzemesi de aldım. Şu gömleğimle şapkam dursun, giderken yine giyeceğim.
Pasta malzemesi aldım. Kayınvalidemi de aşağı kahvaltıya, onlar kahvaltı yaparken ben de oturdum yanlarına, bir güzel salata yapmışlar. Domates salatası, yeşillikli. Yumurta kavurmuşlar. Ta- tarçınlı çay demlemişler. Bak bak keyfe bak, mis mis. E, yağlı peynir, kendi zeytinimiz. Güzel bir kahvaltı sofrası, arası lahmacun. Oturmuş yiyorlardı. Ben de oturdum. Kısmetlendim. Herkes kısmetini yermiş ya gerçekten. Senin kısmetin taşın altında da olsa seni bulurmuş ya da sen onu bulurmuşsun. Bu çok önemli bir şey yani. Ben çok inanırım buna. Neyse, karnımı doyurdu. Doyurdum en azından, Aras da tok. Şimdi bir saat, bir buçuk saatim kaldı. Dinlenmeye vereceğim kendime. Biraz da kayınvalidemle oturdum. Orada çamaşırları vardı. Onları astım. Kayınvalideme dedim ki şey aldım anne dedim. E, pasta malzemesi aldım. Kızım dedi, Çiğdem dedi olduğu gibi pastayı dolaba koydu. Böl de götür. Kalanını böyle yarısını böldüm. Aras'a getirdim. Dolaba koyacağım bunu. Bunu hatta hemen koyalım eritmeden. Ben de kayınvalideme İran karpuzu, çekirdeksiz karpuz varmış. Normal karpuz yoktu şokta. Şöyle anladığınız renginden İran karpuzu aldım. on iki miydi, on üç lira mıydı kilosu ama e, güzel çıktı. Böyle sulu, iri çıktı. Yarısını böldüm, kayınvalideme verdim. Aşağıda Aras'ın bir de mahalleden bir arkadaşı var. Onlar oyun oynuyorlar. Onlara da birer dilim böldüm. Bunu da şimdi dolaba atacağım. Soğusun, akşama keseriz, yeriz. Karpuz büyük yoktu yani. Ondan dolayı böyle küçük minnak karpuzdan aldım. Bunların da dışında fırın tazecik ekmek getirmişti. Ekmek diziyordu. Bir tane ekmek aldım. Ne olur ne olmaz. Evde ekmek her zaman bulunsun. Anam burada da varmış. Neyse, bunu bir gün tost yaparız, yeriz. Ee, Aras'ın kırtasiye malzemelerinde e, dosya çıkıyor ama çabuk yırtılıyor. Ondan dolayı yedek olsun diye şöyle çıt çıt bir tane dosya daha aldım. Çok fazla fotokopiden ödevleri geliyor genelde. Ondan dolayı. Şöyle iki bant, bir stick, bir tane de sıvı yapıştırıcı varmış. Part, toplamda dört parça diyor. Şöyle. İki tane şöyle şey, iki bant. Bantı var Aras'ın gerçi de. Olsun, yine de şu stick yapıştırıcıları için aldım. Etiket yapıştıracağım şeyine. E, dosyasının üstüne, matarasının üstüne. Matara aldım, yüz otuz liraydı. Sabahki vlogda matara falan almayı düşünmüyorum. Kutuyla koyacağım diyordum ama görmüşken aldım. Aras istiyordu çünkü böyle. Arkadaşlarını görüp özeniyormuş. Sevindi. yüz otuz lira. E, kayınvalidem dedi çok da iyi kalitesine göre dedi. Gokidi diye. Dino paslanmaz çelik matara beş yüz mililitrelik. yüz otuz liraydı dediğim gibi. Böyle mavi maviye uydurdum. Sırt çantasını almadım. iki yüz liraydı. İyi ki de almamışım. İnternetten baktım aşağıdayken. Dediğim gibi yüz yüz elli lira o civardaki o kalitedeki çantalar. Şöyle bir tane masaüstü çöpçü kalem. İsterse çöplerini atsın. İsterse kalemlik gibi kullansın. Ne yaparsa yapsın. Böyle değişik okul aksesuarları seviyorum ben, görünce alıyorum. Diş fırçalarımızı yenileyeceğim. Mümkün olduğu kadar üç ayda bir, hatta iki ayda bir bile değiştirmeye çalışıyorum. Yine Dent, e, Expert Dent'ten böyle dörtlü Diş fırçası. Aras da artık büyük diş fırça kullanıyor. Küçük küçük çocuk diş fırçası kullanmıyoruz Aras'a. Ondan dolayı dört tane aldım. Şöyle soğuk soğuk görmüşken karpuz çilek aromalı şey, e, derenin şeyini aldım. Aslında maden su istiyordu canım. Sonra dedim ki neyse asitli içme. Soğuk çay aldım. Aras'a bir tane şey aldım böyle. E, bu ne biliyor musunuz? Ritmik sayılar çarpım tablosu şeyiymiş. Şöyle bir tutacağı var. Şöyle onlar. İngilizce yazısı da var. Şöyle. Şurasından şey yapacağım. Ya çantasına ya da kalemliğine asacağım. Böyle gözün oynadıkça, canı sıkıldıkça, böyle uğraştıkça sanırım zihnine de bir şeyler yazılır. Zaten biliyorsunuz o, benim işim bittikten sonra en az iki üç gün böyle bir program oluşturacağım. Aras'ın çarpım tablosuymuş. İşte ne bileyim e, A B C'ymiş. Yani alfabemizi falan çalıştıracağım. Ne aldım onun dışında? Pastanın içi için puding aldım. Güzel oluyor. Bir tane de beyaz pasta kreması aldım sade. Ee, pasta altı aldım bir tane. Böyle sade yine. Pasta şeyi yani pandispanyası. Peki. Şeyi bulamadım ya. Onu nerede acaba? Ya motorumda kaldı soğanların olduğu poşette. Aras'a böyle ataç aldım. Hmm. Defterlerinin uçları böyle çok büzülüşüyor. O yüzden düzenleyici aldım. Bir de iğneler vardı. Onun dışında böyle yaprak sıkıştırıcılar vardı. Gelince alınca gösteririm. Colgate'den diş macunu aldım. Aldıklarım bu kadar. Annem Aras'ın yeşil takımını getirmiş. Geçen hafta annem anneme kalmaya gittiğimde üstündeki takım buydu. Yıkadım getirdim kızım dedi. Bu sıcaklarda ben bunları zaten giydirmiyorum ama şey yapacağım. Artık Eylül ortası gibi falan böyle hafif havalar serinlediği zaman bu takım giymeye müsait olur. Bunu da şeyden almıştım. Elsi'den almıştım. on iki on üç yaş. Yani anca oluyor benim oğluma bu takım. Geçen bana sorduğunuz lacivert takımla aynı gün almıştım. Ramazan bayramında. Evet, Ramazan bayramının arifesinde almıştım. Şöyle bu takımı da böyle kaliteli güzel çıktı ama dediğim gibi kumaşı biraz sıcak olduğu için bu sıcak havalarda olmuyor. Şunları da kedileri kucağına aldıkça böyle tırnakladılar. Bu da artık model gibi kaldı. Ellemedim şuralarını falan. Neyse velhasıl kelam. Onun dışında e, dükkanda yatak vardı. Yatağı indirdim. Onu getirdim eve ve şu deniz e, plaj halım da e, motorumun arkasındaydı. Onu getirdim. Bunları şimdi Aras'ın odasına koyacağım. Ben hemen güzel bir duş alacağım. Birazcık dinlenmeye çekileceğim. Pastayı bugün yapmayacağım zaten. Şu pastayı bitirsin. Yemek derdimiz de yok. Bir de anneme soğan aldım sanırım on kilo on beş kilo kadar. Bir de kapya biber istedi. Sos yapacakmış. Birazcık da ne kadar kapya varsa hepsini şoktan aldım. Gidince onları bırakırım. Evde hiçbir şey yapmayacağım. Temizlerim var katlanılacak, havlularım var katlanılacak ama e, anca zaten duş ve bir saat vücudumu dinlendiririm. Uyumayacağım zaten de.
Burası toplamda dört yüz seksen sekiz lira tuttu. Bu aldıklarım şoktan karpuz, işte soğan falan buna dahil. Annemin alışverişi yüz on beş lira tuttu. Onu düşersek ne kadar kalır? üç yüz yetmiş beş liralık bunlar benim alışverişim vardı. Bu üç yüz yetmiş beş liranın en pahalı alışverişi de dediğim gibi mataraydı, yüz otuz lira. Bir de karpuza doksan lira verdim. Onun dışındakiler ufak tefekler. Onların fiyatlarına bakmadım ama cüzi rakamlar. Yani okulun eksiklerine böyle şoktan, marketten, şok, BİM, A yüz birlere falan geliyordur. Böyle, böyle şey uygun şeyler. Eksikler oradan tamamlanabilir. Ben şimdi uzandığım yerde hem okul çantasına bakacağım, hem kalem kutusuna bakacağım, hem de beslenme kutusuna bakacağım. Bir de onun dışında tekstil ürünlere bakacağım. Üst baş takım, sabah size bahsettiğim şey vardı ya, okul eksiklerini falan tamamlayayım diye. Birkaç parçada öyle bir şey bakacağım. Sipariş verebilirsem, uygun bulabilirsem vereceğim. Yoksa da Antalya'ya gittiğimde çarşamba pazarına gitmek istiyorum. Oradan da eksikleri tamamlarız. Şunu da hemen dolaba atalım.